Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 6. sınıflarımızda çarpan ve kat kavramı üzerinde duracağız. Yani çarpanlar ve katları işleyeceğiz. Arkadaşlar bu çalışma kağıdı derslik.com'dan Saadettin Karaaslan hocamıza ait, kendisine de çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Evet, başlayalım. Çarpan ve kat kavramı bakalım neymiş? Arkadaşlar şimdi çarpan demek o sayıyı bölen sayılar demek. Yani çarpanla bölen aynı şey. Bakın bunu unutmayın. Çarpanla bölen aynı şey. Şimdi bir sayı hangi sayılara tam bölünüyorsa o sayı onun çarpanlarıdır. Yani bölenleridir. Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Biz bunu iki şekilde yapabiliyoruz. Örneğin 48'e bakalım. 48 nedir? 48 1'e bölünür. 2'ye tam bölünür. Rakamlarının toplamı 3'e bölünür. 4'e bölünür, 6'ya, 8'e, 12'ye, 16'ya, 24'e, 48'e. Arkadaşlar çarpanları yani bölenleri aynı şey. Doğru buldunuz mu diye bakarken sıralı yazdıktan sonra bölenleri, çarpanları baştaki ile sondakini çarptığınızda hep aynı sayıyı verir. Ve biz buna gökkuşağı yöntemi diyoruz. Mesela 1 ile 48'i çarptım, 48'i buldum. 2 ile 24'ü çarptım, yine 48'i buldum. 3 kere 16 yine 48. 4 kere 12 yine 48. 6 kere 8 yine 48 sevgili arkadaşlar. Bu şekilde baştakini ve sondakini çarptığımızda hep 48 buluyoruz. Biz buna gökkuşağı yöntemi diyoruz. İşin de sağlamasını yapmış oluyoruz aslında. Hep aynı sayıyı veriyor mu diye. Şimdi arkadaşlar aşağıda verilen doğal sayıların çarpanlarını, bölenlerini bulunuz diyor. Şimdi 30'u ben iki şekilde de yazacağım. Hem çarpma yöntemiyle hem de arkadaşlar gökkuşağı yöntemiyle yazacağım. Şimdi çarpımları 30 olan sayıları düşünelim. 1 kere 30 mesela. 30 olan sayıları yazıyorum. 2 kere 15, 3 kere 10, 5 kere 6 arkadaşlar. İşte şuradaki tüm sayıları çarptığımda 30'u veriyor mu? Veriyor. İşte 30'un çarpanları bunlardır. Sıralı bir şekilde yazalım. 1, 2, 3, 5, 6'ya bölünüyor, 10'a bölünüyor, 15'e bölünüyor ve 30'a bölünüyor. Bunları arkadaşlar sıralı bir şekilde yazdım. Şimdi gökkuşağı yöntemi yaptığımda hepsi 30'u veriyor mu? 1 kere 30, 30. 2 kere 15, 30. 3 kere 10, 30. 5 kere 6, 30 arkadaşlar. 30'un çarpanlarını kolaylıkla bulmuş olduk sevgili öğrencilerim. Şimdi 24 için yapalım. Çarpımları 24 olan sayıları düşünelim.
1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6 arkadaşlar. Sonra bunları sıralı biçimde yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Bir baştan bir sondan çarpıyorum. Bu da bizim neyimiz oluyor? Gökkuşağı yöntemiyle sağlaması olmuş oluyor. 24, 2 kere 12 24, 3 kere 8 24, 4 kere 6 24 olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Bu şekilde çarpanları bulmuş oluyorum. Çarpanlar aynı zamanda da neydi? Bölenlerdi. Yani bir sayının çarpanları onun tam bölündüğü sayılardı. İkisi de aynı şey arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aşağıdaki doğal sayılardan 120'nin çarpanı olan, yani 120'nin bölenleri, 120'nin tam bölündüğü sayılar. Arkadaşlar 120 2'ye tam bölünür, 10'a tam bölünür, 15'e tam bölünür, 25'e bölünmez, 29'a bölünmez, 4'e bölünür, 30'a bölünür, 3'e tam bölünür, 8'e bölünür, 12'ye bölünür, 6'ya bölünür, 40'a bölünür, 1'e ve kendisine bölünür. Her sayı zaten 1'e ve kendisine bölünüyor. Bunlar çarpanıdır. 60'a bölünür arkadaşlar. 5'e bölünür, 20'ye bölünür, 24'e bölünür, 55 ve 9'a bölünmez. İşte bunlar 120'nin çarpanlarıdır, bölündüğü sayılardır. Şimdi kat kavramına gelelim. Çarpan ve bölen kavramını hallettik. Sırada kat var. Kat demek şu demek arkadaşlar. O sayı kadar ilerliyorsunuz. Yani mesela 5'in katları dediğimde 5, 10, 15, 20, 25 diye gidiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ritmik sayma şeklinde hep 5, 5 gidiyorum. Yani 5'i 1 ile çarpıyorum 5, 5'i 2 ile çarpıyorum 10, 3 katı 15, 4 katı 20. Aslında budur kat kavramı. Şimdi 12'nin katları diyor. Bakalım. 12'nin katı olan sayıları boyayalım arkadaşlar. Şöyle 100'e kadar. Şimdi 12'nin ilk 12. 12'yi 2 ile çarptım 24 arkadaşlar. 12'yi 3 ile çarptım 36. 12'yi 4 ile çarptım 48. 12'yi 5 ile çarptım 60. 12'yi 6 ile çarptım 72. 12'yi 7 ile çarptım 84. 12'yi 8 ile çarptım 96 sevgili arkadaşlar. Yani hep 12 12 diye gitmiş olduk. Kat kavramı da bu. Yani o sayı kadar ilerliyorum. Mesela 10'un katları deseydi bize 10, 20, 30, 40, 50 diye gidecektik arkadaşlar. Nerede? 10'un katlarında.
Ama onun çarpanları ve bölenleri deseydi bize arkadaşlar. Şimdi hangi sayıları çarptığımda 10 oluyor? 1 kere 10, 2 kere 5. Yani onun katları şunlarken sevgili arkadaşlar, onun bölenleri de şunlar. Yani 1, 2, 5, 10. Arkadaşlar bu da onun çarpanları, diğer adıyla bölenleri. İşte fark bu sevgili arkadaşlar. Çarpan ve bölen kavramına şöyle bir değindik sevgili öğrencilerim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Bölünebilme kuralları da çok önemli bu konuda. Ben size başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.